Teşekkür ediyorum. Topuk Yaylası'ndan mutlu günler. Gerçekten çok enteresan bir gün yaşıyoruz Düzce Topuk Yaylası'nda. Sarı lacivertler geçtiğimiz sezon burada altı gün kamp yapmıştı. Bu sezonsa bugün beşinci gündeyiz. İlk kez bu kadar soğuk bir hava, bu kadar yoğun bir yağmur ve zannediyorum siz de arkamdan, arkamdaki görüntüden fark ediyorsunuz. Müthiş bir sis var şu anda Topuk Yaylası'nda. Ancak buna rağmen sarı lacivertli taraftarlar inatla deniz seviyesinden bin altı yüz metre yukarıda olan Topuk Yaylası'na ulaşmaya, çalışmaya devam ediyor. Şu ana kadar toplam on sekiz tane otobüs İstanbul'dan kalkan ve çevre illerden kalkan Topuk Yaylası'na ulaştı ama saat on üçten itibaren, on dörtten itibaren burası gerçekten e, tamamına yakını dolmuştu. Çevre illerden, Düzce'den, Bolu'dan, Ankara'dan, İzmit'ten, Adapazarı'ndan sayısız özel araç Topuk Yaylası'na ulaşmıştı. Tam bir karnaval, tam bir şenlik havası vardı ama yağmurun şiddeti yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar önce o kadar arttı ki şu anda Fenerbahçe kulübü yetkilileri tüm taraftarları kapalı alanlara almak zorunda kaldı. Şu anda sis nedeniyle göremediğiniz hemen arkamızda yapımı devam eden bir spor salonu var. Taraftarların çoğu oraya alınmış durumda. Antrenman saat on yedi otuzdaydı. Aykut Kocaman'ın talimatıyla saat on altı otuz civarında sarı lacivertli futbolcular taraftarları daha çok <clears throat> yağmur altında bekletmemek adına e, yeşil zeminin üstüne çıkacaklar ve taraftarların buluşması sağlanacak ama hakikaten şu anda sis nedeniyle göz gözü görmüyor ki e, bazı dakikalarda, bazı saatlerde şu andakinden çok daha yoğun bir sis tabakası Topuk Yaylası'na çökmüş oluyor. Bunu da belirtelim. Günün en önemli notu kuşkusuz Fenerbahçe'nin taraftarla buluşmasının yanında Ali Yıldırım yaklaşık bir buçuk iki saat kadar önce basın mensuplarıyla bir sohbet toplantısı gerçekleştirdi. Çok fazla merak edilen konu vardı Ali Yıldırım'a sorulan, kendisi de içtenlikle yanıtladı. Öncelikle en çok merak edilen konu Hamit Altıntop transferinden başlayalım. Şunu belirtti Ali Yıldırım: hiçbir transfer için, hiçbir futbolcu için Türkiye'den başka bir kulüple karşı karşıya gelmeyiz. Böyle bir stratejimiz yok, böyle bir planımız yok. Bundan uzak durmak için de çaba sarf ediyoruz ifadesini kullandı. Eğer teknik direktörümüz istiyorsa, eğer yönetimimiz de istiyorsa Fenerbahçe'nin talip olup da alamayacağı hiçbir futbolcu yoktur yorumunu yaptı Hamit Altıntop için. Biz halka açık bir şirketiz aynı zamanda. Gelişmeleri e, halkla paylaşmak zorundayız. Şu ana kadar böyle bir paylaşımımız olmadı. Hamit'le görüştük, Hamit'le görüşüyoruz ama bu konuda sadece şu cümleyi söyleyebilirim. Fenerbahçe istiyorsa, Aykut Kocaman istiyorsa, yönetim istiyorsa Fenerbahçe her futbolcuyu alacaktır ifadesini kullandı. Gerçekten önemli bir açıklamaydı Hamit Altıntop transferi konusunda.
Yine Kuyt transferinin detaylarıyla ilgili bilgiler verdi e, Sayın Ali Yıldırım. E, Kuyt'ın Fenerbahçe'ye çok isteyerek geldiğini, Fenerbahçe hakkında özellikle Pierre Van Hooijdonk sayesinde çok ciddi bilgi sahibi olduğunu ifade etti kendilerinin görüşmeye gittiği zaman ve e, gerçekten hiç zorlanmadan bu transferi noktaladıklarını ifade etti. Egemen Korkmaz transferi yine e, acaba Fenerbahçe Kulübü ile Beşiktaş Kulübü'nü karşı karşıya getirir mi şeklinde bir soru vardı. Ali Yıldırım da bu soruya çok içtenlikle cevap verdi. Egemen Korkmaz'ın Beşiktaş Kulübü ile ilişkisi kesilene kadar kendisiyle kesinlikle bir temasımız olmadı. İlişki kesildikten sonra Egemen transferini konuşmaya başladık ve noktalandı, noktalandırdık ifadelerini kullandı. Yine geçmişe yönelik önemli cümlelerden bir tanesi. Ee, çok zor günlerden geçiyorduk. Bu günlerin altından kalkıp kalkamayacağımız konusunda açıkçası bizim de endişelerimiz vardı ama Manisa maçı, bayanlara, bayan ve çocuklara oynanan ilk maç Fenerbahçe kulüp tarihinin dönüm noktasıdır ifadesini kullandı Ali Yıldırım. O gün stada geldiği zaman, geldikleri zaman takım olarak saha içinde gördükleri manzaranın hem camiayı hem futbolcuları hem teknik heyeti hem de yöneticileri bambaşka bir havaya soktuğunu söyledi. Bunun gibi pek çok önemli açıklaması var Ali Yıldırım'ın ama şu anda bir kez daha arkamı dönüyorum. Şu anda on metre gerimde Fenerbahçe'nin idman yaptığı saha var ama şu anda orayı görmek mümkün değil. Sağ tarafta Fenerbahçeli taraftarlar yağmur altında bekliyor. Görmemiz şu anda sis nedeniyle mümkün değil. Sol tarafımızda e, oluşturulan portatif tribün var. Onu da şu anda görmemiz mümkün değil ama yaklaşık yarım saat sonra, yarım saat kırk beş dakika sonra Fenerbahçeli futbolcular Aykut Kocaman'ın talimatıyla planlanandan bir, bir buçuk saat kadar önce sahaya çıkacaklar ve taraftarı daha çok yağmur altında, soğuk hava altında bekletmemek adına e, yeşil zemine gelip akşam çalışmasını gerçekleştirecekler diyelim ve sözü şimdilik tekrar size bırakalım.